İçine girenin terlediği söylenen erken bastın.
Erken bastım.
Öyle göt gibi kalırsın işte.
Yarışma heyecanından.
Yıllardır aynı bahane.
Üf ya.
Bayağı da vardı bu arada. Bir üç cümle daha var.
Baştan alsan canlı yayın değil ki.
Gel sen sun istersen.
Yo estağfurullah ya.
Baştan alsak falan demeyeceksin o zaman.
Ama bunlar kayıtta çıktı hep.
Makaslarız biz onu. Sen cevaplayacaksın mı?
Harf alayım. Alayım mı?
O başka yarışma paşası.
Ha burada yok mu?
Yok.
Joker?
O da yok.
Ne s**kim program o zaman bu ya?
Makaslamayız. Suç duyurusunda da bulunulacak. Haberin olsun.
Cümle çok tatsız bir yerde kaldı yani. Can sıkıcı bir yerde bitti.
Acele giden zararlı olur.
Süre sınırım var mı?
İlk 3 soruda vardı, artık yok.
Sonsuza kadar düşünürüm o zaman.
Öyle unutmuşuz biz onu da.
Kural mı var? <laughs> Hadi bakalım.
Beklersiniz beni. Yine de öyle şeyler yapmayalım.
İpucu ver.
Ne?
İpucu ver gidelim.
Ha?
İpucu. Hamam lan hamam ya.
Bravo. Çok korktum ayıplı bir şey çıkacak diye.
Kaç paralık soruydu bu?
Bir. Bir Madagaskar ariarisi.
Öyle oluyor mu ya?
Ne güç bela hamamı bildin diye götümüzü mü verelim, ne yapalım?
Yok o kadar değil de.
Çeki alıyor musun?
Çok kararsız kaldım ya. Ne yapayım lan ben onu?
Lan. Devam diyorsun.
Niye ben Hulk muyum?
Sen ahlaksız bir adamsın. Sen şerefin de olmayabilir senin, evet. İkisi de olmayabilir. Makaslarsınız.
Ver hadi sıradaki soruyu ver, boş yapma.